Herkese merhabalar. Bugün konumuz çevremizde ruhsal hastalığı olan, ruhsal sıkıntılar yaşayan yakınlarımız, arkadaşlarımız, dostlarımız var ise onlara nasıl davranalım, nasıl destek olalım ile ilgili konuşmak istiyorum biraz. Ama ben işin yine biraz diğer tarafından bakıp hastalarımdan çok fazla duyduğum, çok sıkıntı yaşadıkları bir yönden bakmak istiyorum. Nasıl davranmayalım aslında ruhsal sıkıntı yaşayan tanıdıklarımıza, yakınlarımıza? Nasıl davranmayalım, neler söylemeyelim kısmını daha çok önemsiyorum. Çünkü bu meslek hayatım boyunca istisnasız her gün duyduğum yakınmalar bunlar. Örneğin takıntı hastalığı olan birisi, takıntı hastalığı biyolojik kökenleri olan, belirtileri güçlü ve kişinin o takıntılara, o dürtülere karşı koyamadığı bir hastalık. Biyolojik bir hastalıktan bahsediyoruz ama her gün yakınlarından sürekli şu cümleleri duyuyor kişi. Yapmayı ver, temizleme orayı, ellerini yıkama bu kadar, banyoda neden bu kadar uzun kalıyorsun? Lütfen bunları söylemeyin yakınlarınıza. Çünkü zaten zor hastalıklarla mücadele eden insanlar kendilerini daha da yetersiz hissediyorlar. Ben bu konudan gerçekten çok rahatsızım, çok üzülüyorum. Bunları her gün duyan insanlar adına çok çok üzülüyorum. İnsanların kafalarına takılan konular için takma kafana, herkesin başına geliyor böyle şeyler. Biz ne sıkıntılar gördük, senden daha zor durumda olan milyonlarca insan var. Senin yerinde olmak isteyen bir sürü insan var. Demeniz sadece insanlara kendilerini daha yetersiz ve daha suçlu hissettiriyor. Genel olarak zaten bizim kültürel yapımızın bir getirisi olarak ruhsal hastalıklar maalesef böyle bir hani rahat batması, şımarıklık, şükürsüzlük olarak adlandırılmaya ve bu şekilde yaftalanmaya çok müsait. Bu şekilde yargılanmak sorun yaşayan kişilerin yardım almasını da çok fazla geciktiriyor. Çünkü kişi bu benimle ilgili bir problem, profesyonel destek gerektiren bir şey değil. Ben üstesinden gelemiyorum, ben beceremiyorum. Demek ki herkes yapabiliyor, ben yapamıyorum diye düşünüyor. Ve yardım ihtiyacı hissetse bile bunu ya başvuruda bulunmuyor ya da çok geciktiriyor. Ve o sıkıntıyla hayatına devam etmiş oluyor. Lütfen çevrenizde kendisini iyi hissetmediğini söyleyen insanlar varsa sadece şunu söyleyin. Senin için yapabileceğim bir şey var mı? Destek almayı düşünür müsün? Daha fazlası gerçekten iyi gelmiyor insanlara. Herkese sağlıklı bir hafta dilerim.